Evet, evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Ee, Kırıkkale Hayvan Pazarı'ndan hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Yücel Güngör YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Eylül iki bin yirmi üç günlerden salı. Yine sizin için bir video çekip pazar hakkında bilgi vermeye çalışacağım dostlar. Videoya geçmeden önce kesim fiyatları hakkında da biraz konuşalım. Ee, dana yağsız kesim dün itibariyle bölgemizde iki yüz kırk liradan e, yapılmaktadır. Yapıldı. E, en yüksek iki yüz kırk lira, geçen haftayla aynı, çok bir değişiklik yok arkadaşlar. Kuzu ise iki yüz on liradan kesim yapıldı arkadaşlar. Kuzuda artış var. Geçen hafta da özellikle söylemiştim. Anlamadığım bir şekilde kuzu fiyatı yerinde sayıyor, yükselmiyor diye de o yükseliş geldi arkadaşlar. Dün itibariyle iki yüz on liraya kadar bölgemizde kuzu kesimi yapıldı. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Buyurun hep beraber videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şuradan Bismillah deyip videomuza başlayalım. Selamünaleyküm gençler, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Allah'a şükür abi. Sen nasılsın abi?
Allah iyilik versin, sağ olun, ben diyeyim. Şimdi neyimiz var? Şuradan başlayalım. Şurada ineğimiz var bir tane.
Bir kısır inek var abi.
Kısır inek.
Evet.
Kesime gidecek.
Aynen abi, kesimi kısır.
Dur şöyle bir şu taraftan da şunu gösterelim. Şurada bir tane erkek dana var. Şu ineğimizin fiyatına ne diyoruz?
Abi ineğe elli diyorum abi.
elli bin lira diyoruz. Kesime gidecek bıçak. Bunun fiyatı elli bin lira. Şu erkek danamız kaç aylık?
Bu da abi ortalama dört aylık falan abi.
Simental dört aylık. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
E buna da abi elli iki diyoruz.
Buna da elli iki bin lira fiyat istiyoruz. Bir gösterelim. Gençler hayırlı işler olsun. Haydi hayırlı pazarlar. Kendinize iyi bakın. Ha, şurada da yine bir inek topluluğumuz var. Bunları şöyle bir gösterelim. Sonra da bilgilerini alalım.
Dolu dayı dolu. Kısır şu baş.
Ve şu şuradaki da Jersey var şurada. Bunda diğerlerde mondofon var. Kırma var.
Şu baştaki dört aylık.
Bunları bir gösterelim. Ondan sonra da bilgilerini alalım. Kardeşim selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam, hamdolsun abi, sen nasılsın?
Hayırlı pazarlar olsun. Gel abi şu Jersey'den başlayalım. Bu kısır mı?
Kısır abi.
Kısır, bıçak kesime gidecek.
Evet abi, kesime de gider, besiye de gider. Çekiver.
Kesime de gider. B S'de bunun fiyatına ne istiyoruz?
otuz beş bin lira.
Bu otuz beş bin lira fiyatı. Şuradan devam edelim. Şu ineğimiz, şu ikinci ineğimiz, bu ineğin var mı sütü?
Var abi.
Kaç kilo sütü var?
altı yedi kilo üstü var.
altı yedi kilo sütü var.
Evet abi.
Ee, karnı boş mu, buzağısı var mı?
Bu da kısır abi.
Bu da kısır.
Evet.
Ha, bu da kesime gider, besiye gider diyorsun. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
Buna kırk bin lira istiyorum abi.
kırk bin lira. Bunun da fiyatı.
Evet.
Ha, şurada mondofon var. Buna bakalım bir.
Bunun fiyatı nedir?
Buna da elli bin lira diyorum abi.
elli bin lira. Bunun var mı sütü?
Bunun da var abi. Bunun da sekiz on kilo var. Bu da gebe.
sekiz on kilo. Kaç aylık gebe?
Bunu bilmiyor abi. Bunu yeni aldığımız için kaç aylık olduğunu bilmiyoruz şimdi.
He. Kaç aylık olduğunu bilmiyorsun ama dolu diyorsun.
Evet. Evet, evet abi.
Fiyatı kaçtı bunun?
Buna elli bin lira abi.
elli bin lira. Bunun fiyatı elli bin lira.
Evet.
Şu ineğimize geçelim.
Bak abi.
Şöyle devam edelim. Ya bu
elli beş bin lira diyorum abi.
şu bunun var mı sütü?
Var abi.
Kaç kilo?
Bunun da sekiz on kilo var.
sekiz on kilo sütü var. Buzağısı var mı? Boş mu?
İki buçuk aylık gebe abi.
Ha, iki buçuk aylık da gebe. Fiyatına ne istiyoruz?
elli beş bin lira.
elli beş bin lira bunun fiyatı. Şuradaki son ineğimiz, şuna bakalım. Bunun var mı sütü?
Evet abi. Fazla yok abi ya.
Ha, fazla yok sütü. Buzağısı var mı? Boş mu?
Bu da dört aylık gebe abi.
dört aylık da gebe.
Evet.
Bunun fiyatına ne istiyoruz?
Buna da elli bin lira istiyorum abi.
Bunun fiyatı da elli bin lira. Haydi hayırlı işler olsun. Haydi hayırlı pazarlar, kendine iyi bak.
Hangisini abi?
Şimdi burada pazarlığımız var. Bitiyor mu abi pazarlığı?
İki tane yine ineğimiz
He, şu ikisi.
Dursun dedeme yetmiş altı kaymaya verdik.
İkisini.
Hayırlı uğurlu olsun.
İyi, hayırlı olsun inşallah. İkisini yetmiş altı bin liraya. Aa şunu, şu ikisi. Şöyle de gösterelim. İkisini yetmiş altı bin liraya.
yetmiş altı bin lira abi.
İyi, hayırlı olsun inşallah, haydi. Şöyle şu ikisi. Ve iki ineğimiz yetmiş altı bin liraya. Ya alana da satana da hayırlı olsun inşallah. Kesme mi gidecek?
He he, kesime
He, bıçak kesime gidiyor.
Öyle. Tamam. Hadi.
Abi hayırlı işler.
Hadi sağ ol.
Pazarımda şuradan devam edelim yine. Şurada iki tane tosun, iki tane de kısır ineğimiz var. Öyle. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür Allah'a.
Allah iyilik versin abi. Şu tosunlarımızdan başlayalım. Tosunlarımız kaç yaşında?
Abi tosunlarımız iki buçuk yaşında.
İki buçuk yaşında. Ee, canlı ortalama kaç kilo gelir?
Canlı ortalama dört yüzü geçkin bu.
dört yüzü geçer diyorsun. Şöyle. Abi fiyatına ne istiyoruz peki?
yüz on beş lira diyorum çiftine.
Çiftine tosunlarımızın yüz on beş bin lira fiyat istiyoruz.
yüz on beş lira.
Şurada da iki tane ineğimiz var. Şurada da iki tane yerli köylü malı ineğimiz var. Şöyle inekleri bir gösterelim. Şu ikisi de abi kısır mı bunlar?
Kısır.
Evet, ineğimizin ikisi de kısır. Bıçak kesime gidecek diyorsun. Abi bunların fiyatına ne istiyoruz?
Bunlara otuz üç lira diyor.
He, adet başı da otuz üç bin lira fiyatı var ineklerimizin. Bakalım. Abi hayırlı işler olsun. Seyit abi hayırlı işler. Hayırlı pazarlar.
Sağ olun babam, Allah razı olsun.
Kolay gelsin abim. Ha, şurada da bir tane ineğimiz. İki tane de şöyle danamız var.
Ana Hüseyin'den.
Holstein danalar var. Önce şundan başlayalım.
Şu ineğimizden şu da şu açıdan bir çekeyim. Ve ineğimizin, ineğimizin sütü var mı?
dokuz kilo muayyer abi. Daha düğe.
dokuz kilo sütü muayyer, daha düve diyorsun.
Aynen abi.
Kaç kaç yaşında ortalama, yaşını biliyor muyuz?
İki kapak abi, daha iki yaşında daha.
He, iki kapak. Ha, iki yaşında.
Aynen iki yaşında.
Aşağı fiyatına ne istiyoruz bunun?
elli beş lira abi.
elli beş bin lira fiyatımız var düvemizin.
Gebelik, gebelik belli değil yani. Var olabilir de.
He, he, gebe durumu da belli değil. Burada iki tane de Holstein danamız var. Bunlar kaç aylık?
Valla bir yaşından fazla. O da hemen hemen öyledir.
Şu. Şu da yakındır diyorsun.
Aynen.
E, fiyatları ne istiyoruz bunların?
Abi ona otuz beş diyoruz. Buna da otuz sekiz istiyoruz.
Küçüğe otuz beş, şu biraz daha iri olana otuz sekiz istiyoruz.
Aynen abi.
Şöyle de gösterelim. Hayırlı işler olsun. Haydi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Evet, şurada da Mehmet abinin tosunları var maşallah. Böyle boy boy dizmişler arkadaşlar. Şu boydan başlıyor. Şu ileriye kadar gidiyor. Şöyle göstermeye çalışacağım. Geniş açıdan da. Güzel. Mehmet abinin canım zaten güzel zaten ya. Ha, buradan başlıyor. Şöyle şu başa kadar gidiyor değil mi? Şuraya kadar devam ediyor. Şöyle bir maşallah pazarın güzel tosunlarından. Sefa kaç tane var burada? on dokuz mu?
Bura on dokuz tane abi.
on dokuz tane tosun var. Şu baştakiler daha iri gibi şunlar. Ee, ya bunlar yaşları kaç? Ortalama bir buçuk yaşında. Canlı ağırlıklar kaç kilo gelir ortalama? Gel yanaş şöyle gel.
üç yüz seksen dört.
üç yüz seksen dört yüz arasında canlı ağırlıkları gelir diyorsun. Toplam on dokuz tane. Fiyatları ne istiyoruz?
Bunlar altmış iki falan diyorsa elli sekiz lira, elli dokuz lira vereceğiz.
altmış ikişer diyoruz da elli sekiz elli dokuza kadar veririm diyor. Toplu aldığınız zaman daha da uygun veriyorsunuz değil mi? Aman, aman değmesin. Kaçmış. Telefon numaranı da söyle Sefa istersen.
Gel Güngör.
Heh. Aa, Mehmet Reis de geldi. Abi sağ ol abi, Allah razı olsun.
Çay söyleyeyim. Vallahi çay söyleyeyim.
Daha, daha yeni geldim ya. Biraz çekeyim ondan sonra şey yaparım.
Canı sağ olsun.
Sefa söyle gel telefon numarayı da.
Abi babamkisini söylüyorum. sıfır beş otuz sekiz iki yüz dört yirmi beş seksen altı.
He. He, bu numaradan ulaşıp Mehmet abinin telefonuna bilgi alırız.
Mehmet. Bu mal toplu pazarlık olursa elli sekiz lira biter abi.
He.
Ha, altmış bir altmış iki istiyoruz, elli sekiz lira biter.
E, elli sekizde biter diyorum. Maşallah hepsini çektim.
Gel çay alayım gel.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Biraz çekelim de ondan sonra.
Pazarda başka mal yok herhalde. Pazarda böyle toplu mal yok.
He? Maşallah. Şöyle. Meşler geçin abi. Hadi. Ha bu.
Kapak fotoğrafı yapacaksan çek.
Bu arkadaşlarım besçilere. Geçen hafta yaptım. Her hafta siz mi yapayım canım? Hadi gel. Hadi kendinize iyi bakın. Hayırlı pazarlarınız olsun. Ya şurada da bir tane düvemiz var abi bu kardeşimizin. Şöyle bir tane şöyle simental. Şöyle bir gösterelim. Orijinal simental diyor ha. Heh. Şöyle de bir arka tarafından da göstereyim. Sonra da bilgilerini alalım. Heh.
Düve kaç aylık? Yaşına girmiştir.
Bir buçuk şey doldurmuş.
Bir buçuk. Heh, bir buçuk yaşında.
Bir buçuk yaşını geç, geçmiş diyorlar.
Ortalama canlı da kaç kilo gelir tahmini bir?
Vallahi üç yüz kilo falan gelir mi?
üç yüz kilo falan gelebilir diyorsun ortalama. Fiyatına ne istiyoruz peki?
kırk iki diyoruz Yücel abi.
kırk bin lira.
kırk iki.
He, kırk iki. kırk iki, sen onu kırka düzelersin. <laughs> otuz dokuza kadar veririm diyor he. Şöyle de güzel düve. İşte hocam hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar, hadi kolay gelsin. Allah'a emanet. Evet, şurada da bir jersey ineğimiz var. Şöyle bir çekelim. Yanında da, da bir kırmamız var yerli. Sonra abimize soralım. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Selam kardeşim Yücel, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz Allah'a şükür.
Allah iyilik versin abi. Şu ineğimizin sütü var mı abi?
Var. beş altı kilo, beş altı kilo sütü var, buzalayıcı.
Ortalama beş altı kilo. Buzalayıcı.
Buzalayıcı.
Kaç aylık olduğunu biliyoruz mu?
Abi beşinci ayın otuzu beş aylık falan.
He, beş aylıkta gebe, karnında buzağısı var dolu. Abi bunun fiyatına ne istiyoruz?
kırk beş lira istiyoruz.
Bu jersey'e kırk beş bin lira fiyatımız var.
İkramımız var.
Tabi pazarlıkla daha da indirilebilir diyor. Burada düvemiz var bir tane.
Buna da otuz altı falan diyoruz. Bunu da otuz üç otuz dörde kadar.
otuz üç otuz dörde kadar da veririz. Bu kaç yaşında abi? Girdim yaşına.
Kurban olur.
He?
Kurban olur.
He, kurban olur diyorsun.
Kurban olur.
Kurban olur diyor düveye de. otuz üçe kadar da bunu da veririm diyor abi.
Aynen.
Şöyle yerli kırması diyor. Abi hayırlı işler olsun. Hadi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Evet, burada da iki tane simentalli, bir tane düvemiz. Böyle bir tane de ineğimiz var. Böyle güzel de inek de düve de güzel şöyle. Buradan bir gösterelim. Sonra abimizden bilgilerini biz soralım. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Abi düvemiz kaç yaşında?
iki yaşında.
iki yaşında. Kurbanı dolur diyorsun.
Aynen.
Ee, canlı ortalama kaç kilo gelir abi bu? Sen bilirsin.
üç yüz üç yüz elli.
üç yüz üç yüz elli kilo gelir düvemiz. Bunun fiyatına ne istiyoruz abi?
altmış lira.
altmış lira düvemizin fiyatı. Şu yandaki ineğimizin sütü var mı abi? Kaç kilo sütü var ortalama?
Yani on beş yirmi kilo veriyor da şu an azaldı sütü.
He, on beş yirmi kilo normalde veriyor. Şu an sütü azaldı. Gebelik var mı abi, boş mu? Kaç aylık?
altı ay.
altı aylıkta gebe ineğimiz karnı dolu diyor abi. Fiyatına ne istiyoruz abi?
yetmiş beş.
yetmiş beş bin lira gebe ineğimizin de fiyatı. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar abi. Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, şurada da bir tane şöyle maşallah. Şu an şu pazarın en büyük tosunu olabilir Faruk abi.
En büyüğü bu abi.
Vallahi. Şöyle bir yanına bir gel de şöyle bir şöyle yakışıklı yakışıklı ha.
Lan adam boyu.
Vallahi maşallah şu an pazarın en büyüğü.
Abi şu tosundan başlayalım. Şurada da ineklerimiz var. Onu da çekeriz önce. Tosunumuz kaç yaşında abi?
Dana üç yaşında abi.
üç yaşında. Canlı da kaç kilo gelir ortalama?
Canlı yedi yüz elli sekiz yüz kilo var abi.
yedi yüz elli sekiz yüz kiloda gelir diyoruz canlı. E, maşallah. Vallahi zorluymuş ha.
Fiyatı yüz beş abi.
Fiyatı yüz beş bin lira.
yüz beş.
yüz beş bin lira. Tosunun fiyatı simentel. Şurada da yine simentel bir ineğimiz var. İneklere geçelim abi.
Bu tosuna çektim bu ineği de.
He, bu tosuna çektim bu ineği de.
Evet. Sütü on sekiz yirmi kiloya yakın abi.
on sekiz yirmi kiloya yakın sütü var.
Fiyatı seksen bin lira.
Fiyatı da ineğimizin seksen bin lira simentel. Şurada yine bir simentelimiz var.
Bu buzağlı abi.
Şöyle buzağılı.
Evet.
Karnında mı abi?
Yanında baş tarafta buzağlar göstereceğim.
He, he, yan tarafta buzağısı var. Bunun sütü var mı abi?
Tabi bunun yirmi beş kiloya yakın abi.
yirmi beş kiloya yakında sütü var. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
Abi buna da yüz yirmi diyorum, yüz on beş lira vereceğim yani.
yüz yirmi diyoruz. yüz on beşe vereceğiz. Şurada yine bir ineğimiz var abi.
O gebe abi, dört aylık gebe.
Ne bu, Holstein mı?
Akbaş.
Akbaş'a. Da. Burada bir tane akbaş ineğimiz var. Bunun sütü var mı abi?
Tabi bunun da on beş on yedi oralarda sütü var abi.
on beş on yedi sütü var. Ee, buzağısı var mıydı abi? Boş muydu?
Yok gebe gebe.
Ha gebe gebe. Ha gebe. Karnı dolu.
dört aylık gebe abi.
üç buçuk dört aylıkta gebe.
Buna da doksan diyorum abi.
doksan bin lirada fiyatımız var. Ha, şurada yine şurada yine buzağılı bir ineğimiz var.
Bu da buzağılı.
Şu buzağlar da ayrı göz.
Buzağılar bunlar.
He, buzağlar da ineklerimizin buzağlar da bunlar.
Biri benim, biri benim.
Şu ineğimizin fiyatı ne abi?
Abi buna da yüz beş lira.
Buna da yüz beş dedik. Bunun sütü vardır.
Tabi bunlar da, bunun da on sekiz yirmi yakın sütü.
Senin maşallah yirmiden aşağı çok nadir oluyor.
E, süt yapar benim hayvanlarım.
Aynen maşallah.
Kötüsünü almıyorum ben abi.
Sütte bir sıkıntı yok. Şunlar da danalarmış. Tosun da mı senin abi?
O da benim abi.
Abi şurada, şurada bir tane erkek danamız var.
Ona da altmış lira dedim abi.
altmış lira da bunun da fiyatı. Bu kaç aylık abi?
Bu da yaklaşık bir yaşında gibi.
Bir yaşında var diyorsun. Maşallah. Abi Faruk abi sen şöyle telefon numaranı da ver gel bak senin.
beş yüz kırk bir dokuz yüz dört doksan iki doksan yedi.
He, Faruk abiden ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Abi hayırlı pazarlar olsun.
Allah razı olsun abi, teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol abi.
Hayırlı işler olsun.
Evet şurada da iki tane yine simentel ineğimiz var arkadaşlar. Önce şunları bir çekelim. Biri burada. Biri de burada. Sonra arkadaştan bilgilerini alalım. Gel şöyle malın da başına geç, seni de çekeyim hadi. Abi bu yakışıklı kardeşimizin. Şöyle.
seksen beş lira dedik abi.
Şimdi dur. Önce şeylerini bilgiden alalım. Fiyatı en son. Şimdi bu ineğimin sütü var mı?
Sütü on litrenin üzerinde.
on litrenin üzerinde muayyer diyorsun. Ee, karnı boş mu dolu mu?
Buzağısı var mı yok mu?
İçlerinde dana varmış da abi. Boş mu dolu mu şu anda pek bilmiyorum.
He, bu buzağısı olup olmadığını bilmiyorsun. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
Bunun fiyatına seksen beş lira diyoruz abi.
seksen beş bin lira fiyat istiyoruz ineğimize. Gel şu ineğimizin sütü var mı? Var mı bunun da?
O ineğimizin de on litre falan sütü var abi.
on litre ortalama sütü var diyorsun. Ee, bu da boş mu karnı?
Karnı onun boş abi.
He, karnı boş, gebelik durumu yok. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
Onun fiyatına otuz beş diyoruz abi.
otuz beş bin lira da fiyat istiyoruz. Şöyle telefon numaranı söyle istersen.
sıfır beş otuz altı sıfır yetmiş bir on üç otuz dokuz.
Ha, bu yakışıklı kardeşimizin. Bizim hayırlı işler olsun. Haydi hayırlı pazarlar. Kendinize iyi bakın. Evet, şurada da üç tane güzel simentel buzağlarımız var. Orijinal simentel maşallah. Baba kaç aylık bunlar?
Bunlar yedi sekiz aylık.
yedi sekiz aylık. Üçü de erkek.
Üçü de erkek.
Maşallah.
Ey maşallah.
Kaç lira diyoruz bunlara?
Bunlar kırk beşer diyor.
Adet başı kırk beşer bin lira.
kırk beşer adam.
Tane başı bunlarımızın, buzağlarımızın fiyatı. Böyle pazarımıza devam edelim. Evet, şurada da bir tane mondofon ineğimiz var. Yanında da erkek buzağısı var. Şöyle bir çekelim. Sonra da bilgilerini alalım. Baba ineğimizin var mı sütü? on kilo yakın sütü var. Yanında da erkek buzağısı var. Buzağı kaç aylık? yedi aylık mı? yedi aylık da buzağımız var. Ne kadar istiyoruz fiyatına? Buzağısıyla beraber ineğimize altmış bin lira fiyat istiyoruz. Hayırlı işler olsun. Haydi hayırlı pazarlar, kolay gelsin. Evet, şurada da yine iki tane ineğimiz var. Bir tane simentel. Abi şuna da şarolye diyor.
Ağır gebe.
Ağır gebe. Gel abi şundan başlayalım. Bu ineğimiz mi ağır gebe? Ağır gebe, yakın gebe.
Evet.
Kaç ay kaldı abi ya da kaç günü kaldı?
Günü bitti.
He, günü bitti. Yakın. Bugün yarın diyor ne?
Evet.
O maşallah. Ağır da gebe. Bunun fiyatına ne istiyoruz abi?
yüz on beş.
yüz on beş bin lira e, fiyat istiyoruz buna. Şöyle arka çantasını da gösterelim. Çantası da güzel duruyor.
İkinciye doğum.
Bu mu? İkinciye mi doğum yapacak?
üç yaşında, evet.
He, üç yaşında ikinciye gebe. Şu simentalimiz abi. Sütü var mı bunun?
O da günü bitti.
Günü bitti. Ha, bu da buzalayıcı.
Evet.
O maşallah bu da ağır gebe. Bu kaçıncı buzağı biliyor muyuz abi?
İkinci.
İkinciye buzalıyor. Yaşı kaç?
Yaş dört yaşında.
dört yaşında. Bunun fiyatına ne istiyoruz?
yüz yirmi beş.
Bunun da fiyatı yüz yirmi beş bin lira. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar olsun abi. Allah'a emanet. Ha, şurada da bir tane ineğimiz var. Şöyle gösterelim. Yok abi tamam seni çekmiyorum. Şu ineğimizi çekelim. Abi bu kısır mı? Kesime gidecek. İnşallah. Abi fiyatına ne istiyoruz?
yetmiş milyon.
yetmiş bin lira ineğimizin fiyatı şöyle kesime gidecek diyor abi. Kısır inek yetmiş bin lira. Abi şu erkek danalar da mı senin? Düve. Şöyle bir gösterelim.
Dişi dişi.
Dişi düve.
Böyle karışık bir grup var. Simental melezi var. Mondofon var. Şarole var. Şöyle dişi düve. Soralım bir. Böyle düvelerimiz de birer yaşındaymış arkadaşlar. Abi fiyatlarına da kırkar bin lira istiyor düvelerin fiyatına. Adet başı kırk bin lira düveler. Abi hayırlı işler olsun haydi. Hayırlı pazarlar. Allah'a emanet. Ha, şurada küçük baş grubumuz var arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Sonra da fiyatını, bilgilerini soralım. Abi neyimiz var burada?
Burada.
Koyun, kuzu. Karışık bir sürümüz oğlak var. Ve gösterelim.
Necati dayım paraya çok diyor. Yem olmuş beş yüz kayma.
He, yem olmuş beş kayma diyor. Doğru diyorsun. Abi müşteri oğlağı çok diyor.
üç liraya oğlağı çok diyor.
Abi fiyatlarımız ne burada şimdi? Ne istiyoruz bunlara?
O fiyatlarımız, koyunlarımız beşer lira.
Evet.
Kuzularımız üç buçuk dört lira.
Evet.
Keçilerimiz beşer lira.
Tamam. Sürüyü komple verirsen
Sürüyü de komple verirsek üst üste dörder buçuk.
üst üste dörder buçuk liraya veririm diyor abi. Sürüyü verirsem. Şöyle küçük baş. Abi hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol abi. Sağ olasın.
Haydi hayırlı pazarlar abi. Hadi kolay gelsin. Abi olur mu? Ben seni seni çekiyorsam her hafta atıyorumdur.
Kendimiz göremiyoruz.
İzlemiyorsun demek ki. He, bir de ben seni her hafta çekip atıyorum.
La Korbu'yu da ben her gün seyretmiyor mu da sen?
Heh.
Ben izliyor muyum?
İki tane keçin mi var burada?
Sattım ardından.
Sattın mı? Erkek mi bunlar?
Yok dişi.
Dişi.
Sağlam keçi bunlar.
Sağlam keçi. Kaça verdin?
Hacı abi. Tutturduğumuza verdik ya.
Tutturduğumuza verdin he. Sattık. Abi, satmışsın artık.
Müşterinin şeyine göre.
Söyle adam ne olacak sanki?
iki bin yüze birini verdim.
He. Birini.
bin yedi yüze verdim. Topu vardı bu kapaklı.
Bir. He. Sattım diyorsun he. İyi baba. E neyi bekliyorsun sattıysan?
Bunları bekliyorum. Bunları da satayım gideceğim.
E buna kaç lira diyorsun?
Bunlara da üçer lira diyor.
Üçer lira. İ- ayrı ayrı ta- adet başı üç lira.
Evet.
Kasada var mı?
Yok.
E, kasada yok. İkisine üçer bin lira fiyat istiyor. Abi hayırlı işler olsun haydi. Hayırlı pazarlar kolay gelsin.
Kertiyle getiriyor abi.
Ha. Haydi pazarlığımız bitmiyor herhalde ha. Evet. on beş tane. Abi kaç liraya aldın on beş tane?
Ben almadım ya başka.
He, altmış al. altmış beş bin lira diyorsun ha. on beş tane. Ha, hoş bulduk. Hadi o. Ha, satıldı.
Aa şu koyunu arkaya ya onu al da gel.
Şunu atın.
Marallı koyun atın. Şunu at Ramazan sen. Gel gel. Aynen inmez o koyun gel.
Maşallah koyunlar da güzel. Ay, topluca almış. Pazarımıza da devam edelim. Yüklemeyi yapıyorlar, pazarımıza devam edelim biz. Şu kırmızı koyunlar. Kamyona yüklenenler. sekiz tane oğlağımız var.
Evet abi.
Baba kaç lira diyoruz bunların fiyatına?
Bunlara ikişer buçuk diyoruz Yücel Baba.
İkişer buçuk lira fiyatımız var.
Aynen öyle. Aynen öyle babacığım.
Böyle güzel de oğlaklarmış.
Etli.
He, maşallah.
Dağdan yeni indi.
Öyle mi?
Abi.
Yaylımdan getirdim diyor ne? He maşallah. O hayırlı işleriniz olsun. Haydi hayırlı pazarlar.
Eyvallah. Allah'a emanet.
Abi ne örüyorsun?
Çok şükür iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Allah iyilik versin. Gel bakalım. Senin sürüde ne var abim?
Benim burada toklu dişi toklu var.
Dişi toklu. Kaç tane abi?
Burada şu anda yirmi yirmi iki tane var.
yirmi iki tane. Bunların fiyatına ne istiyoruz abi?
Üç buçuk diyoruz abi.
Üç buçuk lira fiyat istiyoruz. Bunlar kurbanlık adaklık var mı işlerinde?
Var abi.
Kurbanlık da olur. Adaklık olan da var içlerinde. Adet başı da üç buçuk lira. Seç beğen mi üç buçuk? Sürüyle verirsen
Süren de verse üç bin iki yüz elli.
üç bin iki yüz elliye inerim diyorsun. Abi hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi.
Hayırlı pazarlar, hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar, Kırıkkale Hayvan Pazarı videomuzun bu haftada burada sonuna geliyoruz. Elimizden geldiği kadar e, fiyat araştırmasını, son güncel bilgileri e, vermeye çalıştım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yücel Güngör YouTube kanalına abone olmayı, videolarımız özellikle bir beğeni ve en azından bir yorum arkadaşlar, desteklerinizi esirgemeyin. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Bozkır'dan, Kırıkkale Hayvan Pazarı'ndan hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Allah'a emanet. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.